Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev usulü ezogelin çorba yapacağım. Hemen malzemelerimizi sayayım. Kabımın içerisinde birer yemek kaşığı pirinç, bulgur, kırmızı mercimek var. Burada bir kaşık tel şehriyem, birer yemek kaşığı biber salçam, domates salçam, bir yemek kaşığı unum var, baharatım var, nanem, karabiberim, kırmızı biberim, bir adet doğranmış soğanım var, iki su bardağı tavuk suyum var. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle pişmeye bırakalım. Bu pişerken biz çorbamızın yapımına geçelim. Öncelikle yağımızı alalım tenceremize. Soğanımızı kavuralım. Tel şehriyemizi ilave edelim. Biraz da bununla kavuracağız. Unumuzu ilave edelim. Şehriyemizin kızarmasına gerek yok. Yıllardır severek yaptığım bir çorbadır. Tadından eminim. Siz de deneyin, çok beğeneceksiniz. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aspiratörü açık unuttum. Bu arada kusura bakmayın. Unumuz da biraz kavrulsun. Salçamı ilave ettim. Biraz kokusu çıksın. Suyumuzu ilave edeceğiz. Evet, salçamızı da kavurduk. Şimdi suyumuzu ilave ediyoruz. Sıcak su olması gerekiyor. bir litre, bir buçuk litre falan su alıyor yani. Aşağı yukarı siz ayarlayabilirsiniz kendiniz. Tavuk suyumu da ilave edeyim. Evet, şimdi kaynatmış olduğumuz malzememizi suyuyla birlikte çorbamıza ilave ediyoruz. Pişmesini bekleyelim şimdi.
Evet. Çorbam pişti hemen hemen. Kıvam bu şekilde. Şimdi baharatlarını ilave ediyorum. Bir miktar da bununla kaynayacak beş dakika kadar. Ondan sonra kapatacağız.
Ben de söyledim.
Evet arkadaşlar, çorbam servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.